Merhaba, ben Nilsu. Padova'da 2. sınıf öğrencisiyim. Bugün size Padova şehrinden bahsedeceğim genel olarak. Padova şehri öğrenci şehri olduğu için her şey öğrencilerin düzenine göre ayarlanmış. Nüfusun çoğunluğunu öğrenciler oluşturuyor. Bu yüzden de etkinlikler de öğrencilerin eğlenebileceği şekilde yapılıyor. Etkinlikleri devletle birlikte yapıldığı için Padova şehrinin farklı bölgelerinde gerçekleşiyor. Maratonlar oluyor, aktiviteler oluyor, konferanslar oluyor, festivaller oluyor. O yüzden de Padova şehri gerçekten çok aktif bir şehir. Özellikle kışın, yazın öğrenciler gittiği zaman çok aktif olmayan bir şehir ama yine de keyfi çok güzel oluyor. Üniversitenin kampüsleri bütün şehirde olduğu için kampüslerin etrafında yemek yiyebileceğiniz, oturup kahve içebileceğiniz yerler var. Bu yüzden de üniversitenin çıkışlarına, ders çıkışlarında öğrencileri etrafta otururken, muhabbet ederken görebilirsiniz. Padova şehri diğer şehirlere nazaran daha ucuz bir şehir. Bu şekilde de öğrenci olarak daha rahat bir şekilde yaşayabiliyorsunuz. Venedik'te insanların aylık olarak harcadığının yarısını harcıyoruz burada ve aynı kalitede yaşayabiliyoruz. Ve Venedik gibi, Verona gibi şehirlere de çok yakın olduğu için trenle 15 dakikada farklı şehirlerde olabiliyoruz ve bu şekilde gezebiliyoruz da ve farklı yerleri de avucumuz içi kadar iyi bilebiliyoruz. Bu şehirde en sıkıntılardan bir tanesi aslında parayla ilgili tek sıkıntı diyebilirim ev kiralarının fazla olması. Bu yüzden de öğrenciler tamamen ev kiralamak yerine oda kiralıyorlar ya da yurtlarda kalıyorlar. Bu şekilde de daha cüzi fiyatlarda kendilerine yaşayacak yer bulmuş oluyorlar. Şehirde ulaşım çok kolay. Şehir küçük olduğu için bisikletle ya da yürüyerek her yere gidebiliyorsunuz. Şehirde toplu taşıma araçları var ama bu toplu taşıma araçları 11-12 gibi bitiyor. Bu yüzden de ondan sonra insanlar daha çok yürüyerek ya da dediğim gibi bisikletini kullanıyor. Ben buradayken maksimum bir ya da iki kere bavul taşıdığım için toplu taşıma kullandım. Onun haricinde her yere yürüyerek gidebildim. Padova Üniversitesi'nin tarihinden bahsedeceğim. Padova Üniversitesi kurulmadan önce Padova şehri çok kalabalık ve çok bilinen bir şehir değildi. Bundan önce ilk üniversite olan Bologna Üniversitesi'nde okuyan öğrenciler daha özgür ve dinden ayrı bir eğitim almak için Padova'ya göç ediyorlar. Padova'ya göç ettikleri zaman da çalıştıkları parayı profesörlere maaş olarak verip eğitim görmeye başlıyorlar ve bu şekilde Padova Üniversitesi'nin temeli atılıyor. Hatta bu ilk öğrenci grubu sonradan okulun profesörleri oluyor ve bu şekilde de özgür, dinden ayrı bir eğitime başlıyor. Padova Üniversitesi 1222 yılında kurulmuş. Bu yüzden de çok fazla önemli tarihi olaylara şahit olmuş bir üniversite. Mesela ilk üniversiteden mezun olan ilk kadın öğrenci Padova Üniversitesi'nden mezun olmuştur.
Aslında matematikle bağlantılı bir bölümde okusa da felsefe bölümünün diploması verilmiştir ve felsefeden mezun olarak gözükmektedir. Bunun haricinde Galileo burada ders vermiştir ve ders verirken kullandığı kürsü şu an Palazzo Bo dediğimiz buranın ilk ana binasında sergilenmektedir. Oraya da müze olarak kullanılmaktadır ve bazı derslerden mezun olanların diploması orada verilmektedir.
Biraz da
Okulumdan bahsetmek istiyorum. Psikoloji öğrencisi olarak neler yaşadığımı, nasıl burada gidişatın olduğunu. Hocalar konusunda çok şanslı olduğumuzu düşünüyorum. Çünkü hocalarımız İtalyan olsa bile hepsinin bir yurt dışında geçmişi var. Bu yüzden de İngilizcelerini anlayabiliyoruz ve hepsi kendi bölümlerinde donanımlı öğretmen.
eğitim
Kalitesi iyi olan bir okul ve daha giderek sıralamada artıyor. Onun haricinde burada çok fazla deneyler yapıldığı için de araştırma bakımından da sayılan üniversitelerden bir tanesi.
Üniversite.
Üniversitede okurken Erasmus yapma şansınız da var. Bir sürü okul anlaşmaları var. Bu yüzden de çok tercih edilen bir üniversite. Çünkü hem Erasmus'a gidebiliyorsunuz hem de Erasmus için bir sürü insan gelebiliyor. Bu uluslararası öğrenciler de aslında şehre farklı bir renk ve neşe katıyor. Erasmus öğrencileri için yapılan programların hepsine zaten biz de katılabiliyoruz ve farklı insanlarla tanışabiliyorsunuz. Farklı kültürleri öğrenebiliyorsunuz ve bu kadar uluslararası öğrencinin olması demek üniversitenin daha geniş olması, daha bilinir olmasına neden oluyor ve bu da gerçekten çok önemli bir faktör. Ben İtalyanca okumuyorum, bölümüm İngilizce.
Ben.
Okuldayken ya da okuldaki arkadaşlarımla İtalyanca konuşmam gerekmiyor çünkü herkes İngilizce biliyor. Ama şehirdeyken çoğu yaşayan insan buranın yerlisi İtalyanca haricinde bir dil bilmediği için sıkıntı yaşayabiliyoruz. Bu yüzden de okulun İtalyanca dil kursları var. Bunlara katılabiliyorsunuz. Farklı dillerde de kursları var. Onlara da katılabilirsiniz. En azından gündelik hayatınızda buraya geldikten sonra gündelik hayatınızı idame ettirecek şekilde bir İtalyanca bilginizin olması sizin için yararlıdır. Padova'yı bu şekilde özetlemek istedim size. Umarım Padova'ya bir gün gelirseniz benim sevdiğim kadar Padova'yı da siz de seversiniz. O zaman görüşmek üzere.